Zehra'nın gözlerindeki acı, evin her köşesine yayılmıştı. Ali'nin sessizliği ise en büyük çığlık gibiydi. Herkes birbirinden kaçarken, kalplerindeki yaralar derinleşiyordu. Alev'in beklenmedik gelişi dengeleri alt üst etti. Hiçbir şey eskisi gibi kalmayacaktı. Gecenin karanlığında dökülen gözyaşları, gündüzün ışığında bile saklanamaz hale gelmişti. Zehra, annesinin sesini duymak için bir kez daha telefona sarıldı ama yine cevapsız kaldı. Umutla korku arasında sıkışmış kalbi, hayal kırıklıklarıyla savaşıyordu. Ömer'in ona uzattığı yardım eli ise geçmişin gölgesinde kaybolmaya yüz tutmuştu. İtiraflar birer birer ortaya dökülürken, sessizlik bile suç gibi ağırdı. Ali ise kendi iç hesaplaşmasının ortasındaydı. Kalbini kemiren pişmanlık, her geçen saniye büyüyordu. Sevdiği kadını koruyamamış olmanın yükü omuzlarına çökerken, Alev'in sinsi gülümsemesi her şeyi daha da karmaşık hale getirmişti. Herkes susuyordu ama gerçekler konuşmaya başlamıştı. Evdeki huzursuzluk, duvarlara bile sinmişti. Her bakışta bir sorgu, her adımda bir tereddüt vardı. Zehra'nın kaçmak istemesi, aslında herkesin içinden geçirdiği çığlıktı. Ama kimse o ilk adımı atmaya cesaret edemiyordu. Birdenbire açılan kapı, herkesi yerinden sıçrattı. İçeri giren kişi geçmişten gelen büyük bir hesaplaşmanın habercisiydi. Göz göze gelişler, kırılmış sözler, bitmemiş yaralar yeniden ortaya çıkmıştı. Sessiz geçen bir akşam, fırtınanın öncesi gibiydi. Gönüller paramparça, düşünceler karmakarışıktı. Birbirine tutunmak isteyen eller, geçmişin zincirlerine takılmıştı. Gelecek belirsizdi. Ama bir şey kesindi, hiçbir sır sonsuza dek gizli kalmazdı.